Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün Erzurumlu bir abimizle tır şoförlüğü, eski tır şoförü kendisi, tır şoförlüğü hakkında konuşacağız.
Merhabalar.
Gittiği ülkelerde başına gelenler, tır şoförlüğü maceraları, birçok şey hakkında konuşacağız. Güzel bir video olur. Buyurun sohbetimize başlayalım. Röportaj tadında bir sohbet olacak. Umarım beğenirsiniz. Evet abi.
Merhaba, merhaba kardeşim.
Hoş geldin ilk önce.
Hoş gördük.
Sizin şu ilk önce şivenize ben bayılıyorum ya. Erzurum şivesi yok mu? Böyle doğal.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin kardeşim.
Başlayalım abi.
Buyurun.
Kısaca kendini tanıtır mısın abi bize?
1982 Erzurum merkez doğumluyum. Yaklaşık 6 yıl öncesine kadar tır şoförlüğü yaptım. Çeşitli ülke ve şehirlerde seyahatim bulunmaktadır. Evliyim, 4 çocuk babasıyım. Bunlar.
Anladım abi. Tırcılığa nasıl başladın abi? Tır sürmeyi yani nasıl sevdin? Bunu anlatır mısın?
Çok güzel bir soru sordun aslında. Şoförlüğü çocukluktan beri böyle itinayla, özenle, merakla araştırdığım bir konuydu zaten. Şoförlüğe ayrı bir merakım vardı. Yıllarca şehir içi taşımacılık, insan taşımacılığı, yük taşımacılığı sektörlerinde hizmet ettim. Fakat tır şoförü olarak 1999 sonrası bu işe merak saldım. 2003'te de tır şoförü olarak mesleğime devam etmeye başladım.
Anladım abi. Peki abi tır şoförlüğünün zorlukları nelerdir? Yani hani biz duyuyoruz yabancı ülkelere falan gidiyorsunuz.
Evet, evet,
Zorlukları neler abi?
evet kardeşim, yine güzel bir soru. Tır şoförlüğü öncelikle her dakikası özen, itina ve dikkat gerektiren bir meslek. Günü geliyor milyon dolarlık yükler taşıyorsunuz.
Yani.
Günü geliyor bir hastanın ya da bir hastanenin kan ihtiyacını karşılamaya gidiyorsunuz. İlaç ihtiyacı için gidiyorsunuz. Biraz onların stresi var. Trafikte malum kullandığınız araç kimi zaman 40 tona tekabül ediyor, kimi zaman 20 tona. Her zaman için dikkatli olmanız gereken bir husus. Diğer bir husus trafik. Trafikte aslında insanlar tır şoförlerini kaba, saygısız olarak görürler ama bence tanımadıkları için yanılıyorlar. Çünkü tırcılık sizin tahmin ettiğiniz gibi kaba bir meslek olsaydı herkes tırcı olurdu. Bu çok itina isteyen, beceri isteyen, Beyninizin fazla fazla çalışması gerektiği bir konudur tır sürmek.
Aynen. Bir de mesela ailenizden uzak kalıyorsunuz gittiğiniz zaman, bu da bir zorluklarından bir tanesi mi acaba?
Evet kardeşim. Tabii şimdi işin ne kadar da güzel, çekici yanları olsa da tabii en önemli sıkıntısı hasret. Sevdiklerinize hasretsiniz, çocuklarınıza hasretsiniz, ananıza babanıza hasretsiniz. Günü geliyor cenazenize gelemiyorsunuz, günü geliyor yeni doğacak çocuğunuzun doğum gününe gelemiyorsunuz. Var çeşitli zorlukları da var, güzellikleri de var kardeşim mesleğimizin.
Abi peki şimdi sen tır şoförüsün. Bugüne kadar hangi ülkelere gittin, hangi şehirlere gezdin? Yani eşya, malzeme taşıdın tır şoförüyle.
Evet. Türkiye'nin 81 vilayetinin neredeyse hepsini tamamen gezmişimdir abartısız.
Ay maşallah.
Ülke olarak da isim sayacak olursak yurt dışına başladığım dönemler ilk İran'la başladım seyahatime. Sonra Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmen ülkeleri ağırlıklı çalıştım. Asya ülkelerle çalıştım. Zaten bu 6 yıl çalışma esnasında da anca oralara gidebildim. Avrupa'da herhangi bir yolculuğum olmamıştır.
Anladım abi. Peki gittiğiniz bu ülkelerde böyle iyi veya kötü anılarınız var mı? Yani başınızdan geçen böyle iyi olaylar, kötü olaylar böyle aklına gelen.
Tabii ki şimdi sürekli seyahat halindesiniz, sürekli yoldasınız.
Birkaç tanesini anlatabilir misin? Aynen.
Tanıdığınız, tanımadığınız binlerce insanların içerisine çıkıyorsunuz. Şimdi güzel şeyler de var. Güzel şeyleri çeşitli ülkeler görüyorsunuz, çeşitli kültürler tanıyorsunuz. Kimilerinin binlerce dolar harcayıp da tatil yapmak için gittiği ülkeleri siz para vermeden para kazanmak için gidiyorsunuz. Böyle bir güzel yanları da var. Fakat kötü yanları gittiğiniz ülkelerde dil bilmezseniz, yol bilmezseniz, iz bilmezseniz çok çeşitli sıkıntılar olur.
Ya,
Her ülkede farklı insanlar var. Can güvenliğinizin olmadığı ülkeler var. Mal güvenliğinizin olmadığı ülkeler var. Bunlar da tırcılığın zorluklarından arasındaki işlerdir. Götürdüğünüz malın size emanet edildiği her zaman da tam olarak teslim alınacağını bilmeniz gereken bir husus.
tabii.
Onunla ilgili tedirgin olursunuz. Her istediğiniz yerde park edip mola verip yatamazsınız. Güvenli bölge ararsınız. Güzel anıları da dediğim gibi arkadaş ortamı çok güzeldir tır camiasının. Bütün tırcılar birbirlerine saygılıdır.
Aynen.
İnsanlar birbirlerini aynı güzergahta çalıştığı için %90'ı birbirini tanır.
Evet.
Artı bir durum, evinizden uzaktasınız. Eviniz o anki arkadaşınız olmuştur. Arkadaşınız, eşiniz, dostunuz yoldaki tır arkadaşlarınızdır. Herkes de bu bilinç içerisinde çalışır.
Kötü olarak da gittiğiniz ülkelerdeki bazı yönetimlerin sıkıntı verdiği durumlar oluyor. Onlar da artık biraz işin siyasi boyutuna girdiği için buradan konuşmamak daha bir güzeldir.
Aynen. Peki abi böyle hiç örnek veriyorum Türkiye'de iller arasında gidip gelirken hiç böyle otostop çeken öğrencidir veya başka birisidir böyle tırını aldın mı abi hiç?
Evet. Evet. Tabii tabii alıyoruz.
Hiç çekinmiyor musunuz yani başımıza bir şey gelir belki nedir diye?
Şimdi ben yolda, evet.
Yoksa şöyle hani yolda kalmış diye böyle hani vicdan yapıp alıyor musunuz? Malum ülkemizde öğrenciler otostop çekiyor, birçok insan çekiyor. Bu şekilde seyahat edenler var ülkeler arası otostopla.
Tabii şimdi öncelikle insanlar otostop çeken insanlarla çok karşılaştık. Önce bir uzaktan bakıyoruz. Eğer böyle tipinde bir anormal bir durum yok ise ya da eşkalinde herhangi bir sıkıntı yok ise almaya çalışırım otostop çeken arkadaşları. Kimisi bu işi zevk için yapıyor, macera olsun diye yapıyor bu otostopçu arkadaşlar. Kimisi gerçekten bir yerden bir yere gitmesi icap ediyor fakat maddi imkanları olmuyor. İşte o anki psikolojimiz, eğer biz de güven alabiliyorsaksa bir o arkadaştan, tabii tamamen sağduyularımızdan o ara hareket ediyoruz.
Sezgileriniz de kuvvetlidir artık. Aynen.
Alıyoruz, almıyoruz değil. Aldıklarım insanların içerisinde de hiç kötüsüyle karşılaşmadım. Hatta küçük bir anı olarak da bunu söyleyeyim. Bir keresinde bir bay bayan bir otostop çeken bir grupla karşılaştım. Aldım bunları, yolda seyahatte sohbet ettik. Bayan Türkiye'liydi ama hangi şehirliydi unuttum. Erkek Fransızdı. Bunlar Harvard Üniversitesi'nde bir proje üzerine yola çıkmışlar. 0 euro ile dünyayı geziyorum projesiymiş.
0 euro.
Evet, 0 euro. O Harvard Üniversitesi o zaman o şekilde yönlendirmiş bunları. Hiç para vermeden gidin en az 10 ülke gezin demişler. Biz Türkiye'de ben onları aldığım zaman bunlar yanılmıyorsam dördüncü ayağıydı projelerinin.
Dördüncü ülke.
Ben bunları Gürcistan sınırına kadar götürdüm. Ondan sonra götüremem zaten. Resmi olarak geçişimiz yasak. Çünkü biz tırlarla insan taşıyamayız uluslararası olarak. Sadece bulunduğumuz ülke sınırlar içerisinde götürebiliyoruz. Ve yurt dışında da otostop çeken insanlar oluyor ama oralarda yasak. Mesela Türkmenistan'da aracına kendinden başka birinin binmesi yasak. Binecek ise bu resmi kanallar üzerinden tamamen evrakla yapılması gereken işler.
Evet.
Oralarda fazla almıyoruz ama Türkiye içerisinde almışlığım ordur.
Anladım.
Peki abi siz şimdi yabancı ülkelere gidiyorsunuz. Türkmenistan'dır, Azerbaycan'dır vesaire vesaire.
Evet.
Bu ülkelere giderken mesela eşiniz, dostunuz, akrabalarınız sizden ya şu ülkeden bana şunu hediye olarak getirsene, orada hani daha ucuzdur gibi bir şeyler oluyor mu? Böyle isteklerde bulunuyorlar mı?
Tabii. Tabii şimdi çok isteyen olur yani birebir şunu getir demezler de klasik bir sözdür.
Neler getiriyorsun? Evet.
Gittiğin yerde ne meşhursa ondan bize de getir.
Ondan bize de getir.
Şimdi bu da yasal sınırlar içerisinde getirme hakkımız olduğu kadar bir limitimiz var. Ülke gümrüğünde sıkıntı yapmayacak şekilde bazı şeyleri getirebiliyoruz hediye bazında. İşte örnek veriyorum. İran'dan gelirken İran'dan çay getiririz, lokum özür dilerim, çay getiririz, hurma getiririz.
Hurma getirirsin.
İran'ın orada hem meşhurdur hem ucuzdur. Türkiye'de de yok mu var ama işte insanlar sırf oradan geliyoruz diye getirmemizi isterler. Çocuklarımız mesela oyuncak isterler. Aynı oyuncak burada da var, yok değil fakat oradan geldiği zaman başka bir kıymetli oluyor demek ki insanlar için.
Daha farklı oluyor. Daha farklı oluyor.
Getiriyoruz.
Anladım abi.
Yasal ölçü içerisinde getiriyoruz, evet.
Peki abi yabancı ülkeye gittiğinizde tırınız arızalandı diyelim. Hiç başınıza geldi mi?
Eyvah eyvah.
Arızalandıysa ne yaptınız yani? Hiç tanımadığınız bir ülkede dillerini bilmiyorsunuz.
Eyvah eyvah.
Böyle bir durumda başınıza geldi mi?
Şimdi güzel bir soru daha sordun kardeşim. Bu işin en zor yanlarından biridir aracın başka bir ülkede arızalanması. Eğer bindiğiniz araç marka bir araçsa, garantisi devam eden bir araç ise bulunduğunuz ülkede de garantinin vermiş olduğu imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. Fakat şimdi örneğin Türkmenistan'ın Carcov diye bir şehri var. Oraya gidiyorsunuz. Yaklaşık bir 400 kilometre çölde bir seyahatiniz var. En yakın yerleşim birimi 400 kilometre. O arada bir yerde aracınız bozulur ise servise ulaşma imkanınız yok. Tamirciye ulaşma imkanınız yok. Yine bu arada tırcı arkadaşlarımız devreye girer. Elimizden geldiği kadar birbirimize yardım ederiz. Arabamızı yürütebiliyorsak yürütürüz.
Birbirinizi destekliyorsunuz.
Tabii tabii. Yürütemiyorsak ise de en yakın tamiri ya da servise arabamızı başka bir araçla çektiriyoruz. O da yine bizim tırcı, Türk tırcısı arkadaşlarımız yapar. Çok onu da yapamıyorsak ülkenin konsolosluğuna telefon açarız. Konsolosluk bizlere gerekli yardımı bulunur sağ olsunlar.
Yardım yapar.
Evet.
Evet abi. Peki Tır şoförlüğünü tavsiye eder misin gençlere, insanlara? <laughs> Yani tır şoförü olsunlar mı?
Şimdi
Böyle değişik yollara, uzun yollara, farklı ülkelere giderler mi?
gitsinler yani. Niye gitsinler? Kültür tanırlar, insan tanırlar. Fakat şurada tek bir şekilde gitsin derim.
Gez.
Bekar olsunlar.
Bekar olsun. Yani.
Tırcılık hem genç, vücudun en sağlıklı olduğu dönem genç zamanlar. Uluslararası tırcılık, transportçuluk dediğimiz bir meslek. Gençlere güzel bir iş aslında. Yaşlı insanlar yoruluyorlar. Kaza riskleri çok oluyor. Şimdi gün geliyor kapılarda, gümrüklerde 20 gün, 15 gün hiç hareket etmeden sıra beklediğimiz anlar oluyor.
Yani.
Şimdi bunlar yaşlılara göre bir işler değil. Bu tırcılık belki de derim ki gençlerin en çok ihtiyaç duyulduğu bir meslek.
Değil.
Fakat bu genç arkadaşlarımızın da bekar olarak gitmeleri taraftarıyım.
Yani tabii yoksa evde çoluk çocuk, eş bekleyenler oldu muydu?
Tabii, tabii sıkıntı olur. Özellikle evli ve de çocuk sahibi bir arkadaşımız ise çocuğuna hasret kalıyor, eşine hasret kalıyor. Çocuğu hastalanıyor, yanında olamıyor. Eşi hastalanıyor, yanında olamıyor.
Evet.
Şimdi bekar olarak gittiği zaman sorumluluğu anne babası, onlar da zaten kendilerini hayatlarını idame ettirecek durumdaki insanlar. Yani şurada kendine bağlı, kendine muhtaç insanların olmaması şartıyla tırcılık yapsınlar derim. Zevkli bir iştir, eğlenceli bir iştir, maceralı bir iştir. Maddi olarak da süper olmasa da idare edecek boyutta bir iştir arkadaş.
Yani asgari ücretin üzerinde mi diyebiliriz?
Şimdi asgari ücretle karşılaştırmayalım. Zaten asgari ücretle tır karşılaştırılıyor olmasından dolayı şu an
Az.
meslek şu an talep görmüyor.
Anladım.
Aslında şu anki şartlarda Türk tırcılığının özellikle transportçu arkadaşların, uluslararası taşımacılık yapan arkadaşların şu anki şartlarda ben şahsımca en az maddi olarak konuşursak 15.000 TL gibi bir para ellerine geçmesi lazım ki bu meslek cazip hale gelsin ve insanlar idame ettirebilsin.
Yapılabilsin. Devam etsin. Evet.
Asgari ücretle kıyaslanmaması lazım bir iş kardeşim.
Evet. Tır şoförlüğüyle ilgili hemen hemen bütün merak edilenleri abimize sorduk. Ama şimdi abimiz Erzurumlu.
Eyvallah.
Şöyle bir Erzurum kelimeleri bir şöyle şive birkaç bir şey söyleyebilir misin? Erzurum'a özgü.
Canınızı yerem, sizi sevirem.
<laughs> Canınızı yeriz, sizi severiz.
Buyurun, kıtlama şekerimiz var, çayımız var.
Evet.
Afiyetle içelim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
<laughs> Afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun kardeş.